Arkadaşlar merhaba, on altı Ocak Perşembe A B D Gulfstream Park'tayız. dokuz koşuluk bir program var. yirmi yirmide başlıyor. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı üç yaşlı dişi İngilizlere mahsus maiden koşu bin metre çim pistte. Koşu üst grup bir maiden koşu, doksan dört bin dolar toplam ikramiyeli. yedi numaralı Striver'la başlayacağız. Kariyerin ilk startında yarım boy farklı bir ikinciliği var. bin metre çim pistte e, Uncle Mo yavrusu Tyler Gaffalione ile start alıyor. yedi numaralı Striver. üç numaralı Gummy Dylan Davis ile start alacak. Kariyerin ilk startına çıkıyor. üç yüz bin dolara satın alınan bir Candy Ride yavrusu. Mark Cassel'in antrenör ettiği bir isim. iki numaralı Bunratty Manor No Nay Never yavrusu Luis Saez'le start alacak. Ee, ilk startında çıkışta kötü bir başlangıç yaptığı için kötü bir sonuç almış. Luis Saez'le start alıyor bugün. altı numaralı Starship Impulsive'de Edwin Gonzalez'le start alacak olan bir isim. O da startta uyum sağlayamamış koşuya. İlk startında dördüncü olmuş bir isim bin metre çim pistte. Biraz zor bir koşu, birkaç alternatif daha yazmak fayda var burada. Bir numaralı Sofia Pola Into Mischief yavrusu kariyerin ilk startına çıkıyor. yüz seksen bin dolara satın alınan Junior Alvarado ile start alacak olan bir numaralı Sofia Paola. on bir numaralı Barbara Joan Frosted yavrusu Edgar Zayas'la Mark Cassel'in antrenör ettiği bir isim ve dört numaralı Chuck That Hat Javier Castellano ile kariyerin ilk startına çıkacak olan bir isim. İkinci koşu bir satış koşusu. dört yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yedi yüz tapetada start alacak dört numaralı Bonmati ve altı numaralı Siljim Eküri. Koşu on yedi bin beş yüzlük bir satış koşusu, yirmi sekiz bin dolar toplam ikramiyesi var. Biz de altı numaralı Sicil'in ekürü olan dört numaralı Bonmati ile başlayacağız. Luis Saez ile start alacak olan bir Mendelssohn yavrusu. Daha sonra bir numaralı Down in the Bayou son startında bir üçüncülüğü var. Emisael Jaramillo ile start alıyor. yedi numaralı Oya Thunder son dört startında maiden koşuyu kazandıktan sonra diğer üçünde tabelada yer bulmuş bir isim. bin yedi yüz tapeta, bin altı yüz yetmiş tapeta ve bin altı yüz çim pistteki son dört startı. iki numaralı Spicy Guacamole Edgar Zayas'a start alacak olan bir isim. Önceki starttaki maiden koşuyu yaklaşık iki boy farkla bin altı yüz çimde bir kırk üç on üçte kazanmış. üç numaralı Kilkenny Bella, Jose Morales ve yedi, beş numaralı Lady O'Brien yazıp bu ayağı kapatabiliriz diye düşünüyorum. bir, dört, Ekürüs'e beraber altı, bir, yedi, iki, üç, beş sıralama.
Üçüncü koşu dört yukarı dişi İngilizlere mahsus. bin üç yüz kumda bir maiden satış koşusu. on iki bin beş yüzlük bir maiden satış koşusu. yirmi beş bin dolar toplam ikramiyesi var. Burada da son dört startında tabelada yer bulan ve son startında bin iki yüz kumda bir ikincilik elde eden His Choice Maximum Mischief yavrusu Jose Morales'la start alacak. Ee, çoğu son dört startında startta tökezlediği yazıyor. Bu koşuda bir numaralı His Choice Jose Morales'la bu grupta koşuyu kazanmasını beklediğim isim. Dördüncü koşu ikinci altılı Ganyan İlk ayağı yirmi bir elli altıda start alacak. Dört yukarı İngilizlere mahsus bin yüz tapeta'da bir şartlı kum satış koşusu. yedi numaralı Z Lorenzo ve üç numaralı Absent Wind eküri. Koşu sekiz binlik bir satış koşusu, yirmi üç bin dolar toplam ikramiyesi var. beş numaralı Warlord Cruise'la başlayacağız. Son startında bir ikincilik elde etmiş. Beginning Green Point'in önünde. sekiz numaralı Beginning Green Point'te son startında Warlord Cruise'ın arkasında üçüncülük elde ediyor. Ondan önce bir boydan az bir farkla ikinciliği var bin metre tapeta pistte. Daha sonra üç numaralı Awesome Wind'le ekür olan yedi numaralı Zio Lorenzo Edgar Zayas'la start alacak olan bir isim. O da aynı koşuda Beginning Green Point'in ikinci, Warlord Cruise'ın üçüncü olduğu koşuda, favori olduğu koşuda e, altıncı olmuş. Ondan önce bir ikincilik elde etmiş bin metre tapeta pistte. Son olarak burada dört numaralı Blue Spearman Luis Saez'le yazılabilir bu ayakta. Beşinci koşu Maiden satış koşusu. üç yaşlı İngilizlere mahsus bin altı yüz kumda start alacak. Koşu elli binlik orta grup bir maiden satış koşusu, kırk beş bin dolar toplam ikramiyesi var. altı numaralı Buzz Rocket'la başlayacağız. Üst grup koşulardan koşuya gelen bir isim ve Junior Alvarado ile start alıyor bugün. yedi numaralı Midnight Vengeance Irad Ortiz Junior ile, o da üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. Mustang Bay dokuz numaralı Luis Saez'le start alıyor. Son iki startında bugün koşudan bir üst grupta dördüncülükleri olan bir isim bin dört yüz bin yedi yüz kumda. Ve beş numaralı Roar of the Beast Edgar Zayas'la önceki startında bir ikincilik yakalamış bin üç yüz metre kum pistte. Altıncı koşu bir satış koşusu. dört yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yedi yüz tapeta'da start alacak. yirmi beş binlik bir satış koşusu, otuz yedi bin dolar toplam ikramiyesi var. beş numaralı Royal Dam'le başlayacağız. İki önceki startındaki satış koşusunu bin altı yüz şimdi bir otuz dört sıfır bir ile kazanmış. Rajin Marak'la start alıyor. Bugün Bolt Dioro, Bolt Dioro yavrusu beş numaralı Royal Dame.
iki numaralı Clearly Copper son dört startında bin yedi yüz tapetadaki maiden ve satış koşularını bir kırk dört altmış yedi, bir kırk iki yirmi dokuzlarla kazanmış bir isim. yedi numaralı Pemberley Tyler Gaffalione ile start alıyor. O da iki önceki startında bir öncelik, ikincilik elde etmiş bin yedi yüz tapeta'da ve altı numaralı Don't Miss with Tess Junior Alvarado ile bu koşuda şans verdiğim son isim. Geldik yedinci koşuya, bir şartlı koşu, şartlı satış koşusu. dört yukarı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda start alacak. Koşu altı bin iki yüz ellilik bir satış koşusu, yirmi iki bin dolar toplam ikramiyesi var. Burada Micah Husbands'dan start alacak olan üç numaralı Madness var. Tek olur gibi gözüküyor. Saffie Joseph Junior antrenöründeki bir isim. Son startını altı buçuk boy farkla favori olduğu koşuyu buradaki rakiplerinden She's Spiteful'un önünde bin dört yüz kumda bir yirmi beş yirmi ile kazanıyor. altı bin iki yüz ellilik bir koşu bugün koşuyla eşdeğer bir koşu. Aynı performansı gösterirse bugün bu koşuyu kazanır bu grupta. sekizinci koşu opsiyonel satış koşusu, dört yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz kumda start alacak. Zor bir koşu. Burayı kapatacağız. Öncelikli olarak yirmi beş binlik bir şart satış koşusu, doksan altı bin dolar toplam ikramiyesi var. Öncelikli, öncelik verdiğim isimler bir numaralı Tuscan Gold'la başlayacağız. İki önceki starttaki maiden koşuyu bin yedi yüz kumda bir kırk altı kırk iki ile kazanmış. Altı numaralı Malarchuk Dylan Davis'le start alır. O da son starttaki favori olduğu maiden koşuyu dokuz boydan fazla bir farkla bin altı yüz kumda bir otuz beş yirmi yedi ile kazanıyor Nyquist yavrusu. dört numaralı Who's the King. Üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim ve Edgar Ortiz Junior ile start alacak. Daha sonra üç numaralı Heartland Don Velazquez'le önceki iki startında iki tane ikincilik elde etmiş üst grup koşularda bunlardan birisi yüz binlik satış koşusu bin yedi yüz kumda, bin altı yüz yetmiş kumda da bir Black Type koşuda favori oldu. Önceki iki startındaki ikincilikleri. yedi numaralı Time Out Junior Alvarado ile start alıyor. İki önceki startında favori olduğu şartlı koşuda yarım boy farklı ikinciliği var bin sekiz yüz kumda. beş numaralı God's Timing Mike Mika Husbands'la kariyeri üç startındaki favori olduğu maiden koşuyu bin iki yüz kumda bir sıfır on elli, son startındaki satış koşusunda bir kırk otuz beşte bin altı yüz metre bin altı yüz kırk metre kum pistteki koşu. Yazmadığımız bir tek iki numaralı The Thor kaldı. Çili'den, Çili'den gelen bir isim. O da son startında bir stakes koşuda ikincilik elde etmiş. Bunu da yazıp bir altı dört üç öncelikli yedi beş iki ilavesiyle bu ayağı kapatmanızda fayda var. Dokuzuncu ve son koşu bir satış koşusu. dört yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz çimde start alacak.
yirmi binlik bir satış koşusu, otuz bir bin dolar toplam ikramiyesi var. on bir numaralı Fish Mooney ile başlayacağız. Son startta bir dördüncülük yakalamış Tyler Gaffalione ile start alıyor bugün. bin yedi yüz çimdeki son startı. üç numaralı Strand of Gold Irad Ortiz Junior ile start alıyor. Son startındaki favori olduğu koşuyu burada e, Musical Romance önünde kazanıyor bin yedi yüz çimde bir otuz dokuz altmış dokuz derecesi. altı numaralı Musical Romance da aynı koşuda boyun farkıyla ikinci olan bir isim. iki numaralı Good Better Best Javier Castellano ile start alıyor. O da favori olduğu önceki startını yaklaşık bir boy farkla bin altı yüz yetmiş tapetada bir kırk iki elli sekizde kazanmış. İki isim daha söyleyeceğim burada. beş numaralı Center Stage son startını kazanan bir isim bin altı yüz çimde bir otuz dört doksan beş ve on numaralı Amazing Queen Luis Saez'le koşuda şans verdiğim son isim. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci ayak, alt, birinci altının ilk ayağı yirmi yirmide başlıyor. yedi numaralı Striver, üç numaralı Gami, iki numaralı Bunratty Manor, altı numaralı Starship Impulsive, bir numaralı Sofia Paola, on bir numaralı Barbara Joan ve dört numaralı Chuck Tat. İkinci koşu dört numaralı Bombati, altı numaralı Siljimli Eküri, bir numaralı Down in the Bayou, yedi numaralı Oya Thunder, iki numaralı Spicy Guacamole, üç numaralı Kilkenny Bella ve beş numaralı Lady O'Brien sıralamasıyla bu ayağı kapatmakta fayda var. Üçüncü koşu His Choice, Jose Morales'la tek olur gibi gözüküyor. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı beş numaralı yirmi bir elli altıda başlıyor. beş numaralı Walnut Cruisin, sekiz numaralı Beginning Green Point, yedi numaralı Zio Lorenzo, dört, üç numaralı Awesome Windley Ecurie ve dört numaralı Blue Spearman koşuda şans verdiğim isimler. İkinci koşu altı numaralı, ikinci altılı ganyan ikinci ayağı beşinci koşu altı numaralı Buzz Rocket, yedi numaralı Midnight Vengeance, dokuz numaralı Mustang Bay ve beş numaralı Roar of the Beast. Altıncı koşu beş numaralı Royal Dame, iki numaralı Clearly Copper, yedi numaralı Pemberley ve altı numaralı Don't Mess With Tess. Yedinci koşuda üç numaralı Madness, Mika Hasmans'la koşuyu kazanmasını beklediğim isim. Sekizinci koşu bir numaralı Tuscan Gold, altı numaralı Malarchuk, dört numaralı Who's the King, üç numaralı Heartland, yedi numaralı Time Out, beş numaralı God Timing ve iki numaralı The Thor sıralamasıyla bu ayağı kapatmakta fayda var. Son koşuda on bir numaralı Fish Mooney, üç numaralı Strand of Gold, altı numaralı Musical Romance, iki numaralı Good Better Best, beş numaralı Center Stage ve on numaralı Amazing Queen şans verdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala destek verirseniz sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.